Özür dilerim. Ne yaptım? Yanlış mı yaptım? Neden yaptım bilmiyorum. Sadece içimden geleni yaptım.
Al. Aç ağzını. Yok. Ne yapsam kulağımdan çınlaması gitmiyor. Adamın sesinin de, silahın sesinin de. Senin gibi oğlum yok dedi. Ay kurşundan beter. Seninki de bastı gaza gitti. Ne olacak şimdi? Ne yapacağız kız biz?
Sus babaanne. Ne olur ya. Birazcık sus ya, sus.
Yok. Kız. Adam göz göre göre gözümüzün önünde evlatlıktan mı reddediyor bunu? Ne yapıyor? Ah! Öz oğluna bunu yapan gayrimeşru bebeğe neler yapmaz ki?
Babaanne sus ya. Ne olur Allah rızası için sus ya. Bir sus artık, bir dur artık ya.
Yok yok. Yaş tahtaya bastık. Günlerdir gün sayıyoruz. Saya saya kıyametimizi sayıyormuşuz meğerse. Ay, ay ne talihsiz başımız varmış. Düşe düşe kendi öz oğluna silah çeken adamın ocağına düştük. Kendi oğluna bunu yapan gayrimeşru torununa neler yapmaz ki? Alıp da bağrına mı basacak?
O basmazsa babaannesi basar. Kadın biliyor benim hamile olduğumu.
Orada olmak isterdim. Şu pencerenin, balkonun önünde durup her şeyi durdurmak isterdim. Seni kurtarmak isterdim. Hayatını, çocukluğunu, çocukluğunuzu kurtarmak isterdim. Elini tutan el olmak isterdim Nedim.
Bildiklerimle nasıl yaşayacağım bilmiyorum. Bu yükü nasıl, nereye kadar taşıyacağımı bilmiyorum. Ama ben senin elini hiç bırakmayacağım. Senin elini hiç bırakmayacağım Nedim. Hiç.
Baba.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.